Herkese merhaba. Bugün e, lavabodayız. Çünkü ufak bir cilt bakımı yapacağım. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü şu an suratım kuruluktan ölüyor. Böyle bir hışır hışır. Bunu hemen halletmem lazım. Çünkü suratıma dokundukça sinir oluyorum. O yüzden hemen bir cilt bakımı yapacağız. Çok kısa olacak. Kullandığım bütün ürünleri göstereceğim. Ondan sonra da cici cici gezeceğim evin içinde. Hazırsak başlayalım. Önce Miniso'dan aldığım bu tatlış tatlış saç bandını takacağım. Evet. Hemen bir peeling yapacağım. Ee, Garnier'in Saf Temiz üçü bir aradasını kullanıyorum ben. Genelde maske olarak kullanıyorum ama bugün peeling olarak kullanacağım. Zaten adı üstünde üçü bir arada. Da bitti peeling. Şöyle hemen elimle, ne olur azıcık kalmış olsun elimde. Şöyle bir daha göstereyim. Şimdi bununla işim bitti. Şimdi biraz duracak suratımda. Şöyle elimi bir yıkayayım. Sonra bu arkadaşı keseleyeceğiz. Ee, hem gözeneklerimi çok açıyor hem karma ciltler için benim cildime de aşırı iyi geliyor. Bir bunu kullanıyorum. Bir de L'Oreal'in e, deniz yosunu özlü peelingini kullanıyorum. Bir de ben bunları duştan önce kullanıyorum. Şöyle bunu sürüyorum. Duşa giriyorum. Duşta keseliyorum sıcak suyla. O zaman tabii ki daha yararlı oluyor ama şu an acil bir e, ilk yardıma ihtiyacı vardı. Burnumun şuraları pütür pütür elim attığım zaman çok rahatsız ediyordu. Şimdi biraz durdu. Bunu böyle ovuştura ovuştura bir keseleyelim. Şöyle bir lifim var ama ben bunu sadece suratım için kullanıyorum. Şimdi ben bunu ıslatacağım. Sonra böyle bastıra bastıra hem de kan dolaşımını hızlandıra hızlandıra bir temizleyelim.
Şimdi suratımı kuruladım. Ee, bir de yüz temizleme jeliyle yüzümü temizleyeceğim. Sonra nemlendirici. Bitti gitti. Ee, Neutrogena'nın bunu kullanacağım. Sivilce karşıtı ve tabii ki şununla beraber kullanacağım. Bunun üstüne alıyorum. Şöyle yerine koyalım. Sonra bunu şöyle, şöyle ve şöyle yayıyorum. Birazcık su ve başlayalım. Suratımı yıkadım. Benim genelde temizleme işlemim bu kadar sürüyor. Kesin bir şeyleri yanlış yapıyorumdur. Kesin bir şeylerin kullanım sırasını falan yanlış yapıyorum. Sakın bana bakıp <laughs> yapmayın. Ben cildime neyin iyi geldiğine inanıyorsam onu yapıyorum. Sizlik bir durum yok. Şimdi benim öyle, e, cildimi temizledikten sonra böyle bir bir şeyler yağları falan sürecek yağlarım yok. Hiç denemedim, almadım, bilmiyorum da. Ama şunu biliyorum. E, Dalin'in bebek yağı var. E, şey boy, seyahat boyu. Bu bayağı iyi geliyor. Ben bunu şöyle yapıyorum. Bu arkadaş yardımıyla ya bunun üstüne sıkıyorum ya işte, e, cildime sıkıyorum, fark etmiyor. Önce alnıma bununla masaj yapıyorum.
Bu kadar. Ve bitti. Oh. Şimdi peelingi sürdüm. Yıkadım, keseledim. Ondan sonra sivilce karşıtı e, şey yaptım. Neydi bunun ismi ya? Temizleme jelini yaptım. Ondan sonra yıkadım. Yağımı sürdüm ki bence bu çok işe yarıyor. Suratınız ıslakken de sürebilirsiniz, vücudunuza da. Ben memnun kaldığım için söylüyorum. Şimdi nemlendiricimi sürüp olayı tamamen bitireceğim. Bunu Isparta'dan aldım ve çok memnunum. Eğer buranın ismini, adresini bulabilirsem tekrar sipariş edeceğim. Gül suyu ve e, oda spreyi ve şey, nemlendirici krem. Bitti. Bebek pabusu gibi oldu cildim. Ben dediğim gibi kesin bir şeyler yanlış yapıyorumdur. Siz bana bakmayın. Ama benim e, cildim kötü olduğu zaman yaptığım rutin bu. Evinizin influencer'ı bugün size çok kısa bir e, bakım rutini gösterdi. Bilir kişi olduğum için böyle şeyleri göstermek bana kalır çünkü. E, umarım memnun kalmışsınızdır. Beğenip paylaşmayı, like etmeyi, abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.